Allahümme salli alel Mustafa Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden Salih peygamberin kavmiyle olan tevhid mücadelesini de bu dersimizde ele almaya gayret edeceğiz. Salih peygamber Semud kavmine gönderilmişti. Zaman akıp gidiyordu değerli kardeşlerim. Bildiğiniz gibi Ahkaf söndü. Hicr'de bir medeniyet yeniden görüldü, doğdu. Hicr, Şam ile Hicaz arasında bir yerdi. Burada yaşayan milletin adı Semud'tu değerli kardeşlerim. Ashabül Hicr, onlara bir başka ün olarak verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de Hicr suresinde bunlardan zikredilir. Semud milleti kayaları oymuş, tepelere saraylar kondurmuştu. Ovalara inmiş, köşkler dizmişti. Taş oymacılığı aralarında yürütülen en sanatlı işti. İşte bunlar da yarışmada karşımıza soru olarak gelebilir. Semud kavminin nitelikleri değerli kardeşlerim. Semud milleti de puta tapıyordu değerli kardeşlerim. Şirk içindeydi. Onlar Allah'a eş koşuyorlardı. Kendi soyundan olmayanlara hor bakıyorlardı. Bunlar da her sapık millet gibi vurguncu, soyguncu, yol kesici insanlardı. Taş oymacılığı, Semud milletinin zamanına göre ileri bir sanata sahip güçlü bir toplum olduğuna delildi. Ancak imansızlık bu sağlam toplum yapısında açılmış öldürücü bir delikti. Ahlaki durum delik değişti. Aslında o medeniyet sağlam inançlı, üstün ahlaklı insanlar isterdi. Semud milletinde azgınlık ve ahlaksızlığın önü alınmazsa durum kötüye giderdi, gitmekteydi de. Görünüşte ihtişamlı olan Semud medeniyeti içten içe çökmekteydi. Çöküntünün sebebi merkezdeydi, kalpteydi. Allah derdin dermanını verirdi. İmansızlık illetinin ilacı vahiydi. İmansızların hekimi hazıkı peygamberdi.
Semud milletinin peygamberi Salih'ti değerli kardeşlerim. Salih soyca Semud'dandı. Milleti arasında güvenilir bir insandı. Gelecekte kendisinden çok şeyler beklenen bir yaratılıştaydı. İşte bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Salih peygamberin nitelikleri sayılır. İşte özellikleri verilmiş olan peygamber hangisiydi denildiğinde Salih peygamber olarak cevaplayabiliriz. Semud milleti Salih'i dürüstlüğü, iyiliği ve kabiliyetiyle severdi. Başa geçirmek isterdi onu. Fakat Allah Salih'e peygamberlik verdi. Salih aleyhisselam Semud milletine şöyle seslendi. Gerçekten ben size gönderilen güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan korkun, bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Daha önceki peygamberlerde de bu ifadelere rastlıyoruz değerli kardeşlerim. Bu ilk davet, ilk ilandı. Arkasında Allah'a ibadet çağrısı vardı. Salih aleyhisselam da şöyle yaptı. Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Ondan başka ilahınız yoktur. Sizi yaratıp orayı imar etmenizi dileyen O'dur. Öyleyse ondan mağfiret dileyin, sonra da ona tövbe edin. Doğrusu Rabbim size yakın ve duaları kabul edendir. Allah'a ibadet edin, ondan başka ilahınız yoktur. İşte değerli kardeşlerim, ibadet, kulu Allah'a bağlayan, ondan ayırmayan manevi ilgidir. İbadet, varlıkların yaratılış sebebidir. İbadet, insanın iliklerine işlemiş en kutsi, en büyük, en vazgeçilmez hissidir. İnsan bu ihtiyacını hak ölçülerle karşıladığı zaman Allah'a kul olur. Hak ölçüsünü ölçü almazsa insan sapıtır değerli kardeşlerim. Semud milleti de ölçüsüzlük içine düşmüş, Allah'ı unutmuş, putçu olmuştu. Zihinleri gibi ülkeleri de putlarla dolmuştu değerli kardeşlerim. Allah'a ibadet etmeyenin, ibadeti küçük görenin, ibadet ihtiyacını karşılamak için küçüklüklerin en sefiline düştüğü çok olmuştu. Çok görülmüştü. Semud da bu inançsızlık sefaleti içine düşmüştü değerli kardeşlerim.
Semud milleti Salih Aleyhisselam'ın Allah'a ibadet davetine ilgisiz kaldı. Onları bir düşüncedir aldı. Buldukları, umdukları değildi. Semud milleti Salih Aleyhisselam'a şöyle karşılık verdi. Ey Salih! Sen bundan önce aramızda kendisinden iyilik beklenen bir kimseydin. Şimdi babalarımızın taptıklarına tapmaktan bizi men mi ediyorsun? Doğrusu bizi çağırdığın şeyden şüphe ve endişe içerisindeyiz. Şimdi bu ifadeler de karşımıza soru olarak gelebilir değerli kardeşlerim. İşte Semud kavmi bu ifadeleri hangi peygambere karşı kullanmıştır? Salih Aleyhisselam iyiydi. Gerçekten iyiydi. Adı üzerindeydi, Salih'ti. Bunu milleti de bilirdi. Hastayı ziyarete gider, zayıfa yardım eder, yoksulu gözetir, hayır işlerdi. Milleti Salih Aleyhisselam'ı iyi bilirdi. Ancak onun iyiliğini putlara hizmette görmek isterlerdi. Umduğunu bulamayan insan bildiğinde şüpheye düşerdi. Salih Aleyhisselam böyle bir düşünceyle karşı karşıya geldi, şöyle dedi. Ey kavmim! Eğer ben Rabbimden gelen apaçık bir mucize üzerindeysem ve o kendinden bana bir peygamberlik vermişse buna ne dersiniz? Ben Allah'a isyan ettiğim takdirde beni ondan kim kurtarabilir? Demek ki siz bana zarar vermekten başka bir şey yapmayacaksınız. Hud suresinde böyle bahsi geçiyor. Akıl aciz kaldığı noktada ithama yönelirmiş değerli kardeşlerim. İtham ve tariz biraz da peygamberlerin ilk nasibiydi. Kaide yürürlükte kaldı. Semud milleti Salih Aleyhisselam'ı ithama daldı. Sen şüphesiz büyülenmiş birisin. Bizim gibi bir insandan başka bir şey değilsin. Salih Aleyhisselam'ın yüzüne karşı büyülenmişsin diyenler aralarında şöyle seslendiler. Salih Aleyhisselam'ın yüzüne karşı büyülenmişsin diyenler aralarında şöyle seslendiler. İçimizden bu insana mı uyacağız? O zaman biz sapıklık ve delilik etmiş oluruz. Kitap aramızda ona mı verilmiş? Hayır, o pek yalancı ve şımarığın biridir. Büyülenmiş, yalancı, şımarık. Salih bir peygambere böyle dedi Semud denen zalimler. İşte bu ifadeler de karşımıza soru olarak gelebilir değerli kardeşlerim. İthamın şiddeti gerektirdi ilahi tehdidi. Yarın kimin pek yalancı ve şımarık olduğunu bileceklerdir.
Kamer suresinde böyle geçiyor. Tehdidin şiddeti Semud idarecilerini Salih Aleyhisselam'dan müminlere çevirdi. Azgın idareciler Salih Aleyhisselam'a inanan müminlere şöyle dedi. Salih'in Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu gerçekten biliyor musunuz? Mümin inanandı değerli kardeşlerim. İnancını savunandı. Allah'ına, peygamberine bağlı olana mümin denir. İnsanlığı ve kurtuluşu bu bağlılıkta bulur mümin. Peygamberi her sözünde doğrulayandı mümin. Müminler azgın Semud idarecilerine biz onunla gönderilen her şeye iman ederiz dediler. Müminin imanı aşılmaz duvar, açık nokta bulamadılar, inatlaştılar. Sinsice girmek istedikleri yere küfür topuyla ateş açtılar. Sizin inandığınızı biz inkar ediyoruz dediler. İmanın sağlamlığı karşısında küfrün katılığı ne kadar çirkindi. Küfrün bu azgın propagandası da çaresiz sindi. Kafir çalışır da peygamber durur muydu değerli kardeşlerim? Kafire aklından, kalbinden, izanından vururdu. Salih Aleyhisselam da halka seslendi, şöyle dedi. Yeryüzünü ıslah etmeyip bozgunculuk yapan beyinsizlerin emirlerine itaat etmeyin. İdarecisi beyinsizse millet olurdu illet. Yöneticiler tarafından yalanlanırdı çok kez hak davet. Oysa yönetim bir anlamda demekti hak için halka hizmet. Semud yöneticilerine bir şey gerekliydi, ibret. Salih Aleyhisselam geçmişi hatırlattı. Allah'ın sizi Ad milleti yerine getirdiğini, ovalarda köşkler kurup dağlarında kayadan evler yonttuğunuz yeryüzünde yerleştirdiğini hatırlayın. Allah'ın nimetlerini anın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. İşte bu ifadeler de karşımıza soru olarak gelebilir. Hangi peygamber hangi millete karşı bu ifadeleri kullanmıştır? Siz buradaki nimetler içerisinde emin olarak bırakılacak mısınız? Bağların ve pınarların içinde, ekinlerin ve meyvesi yumuşak, hoş hurma ağaçlarının içinde, dağlardan neşe ve zevkle evler oyar mısınız? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin.
Araf suresinde, Şuara suresinde bu ifadeler geçmektedir değerli kardeşlerim. Semud milleti Salih Aleyhisselam'ın hatırlattıklarından hoşlanmadı, uyanmadı, ibret almadı. Davetinin doğruluğuna inanmadı. Mucize arzuladılar. Eğer doğru söyleyenlerdensen bize bir mucize getir dediler. Şuara suresinde bu ifadelere yer veriliyor. Mucize, peygamberlerin peygamberlik belgesidir değerli kardeşlerim. Olağanüstü bir şeydir mucize. Akıl kavrayamaz. İnsanlar bunu yapamaz. Ancak Allah'ın dilemesiyle ya istek ya da peygamberin lüzum görmesi üzerine Allah tarafından gerçekleştirilir. Peygamber olmayanlar mucize gösteremezler değerli kardeşlerim. Mucize istek üzerine gösterilirse isteyenlerin inanması gerekir. İnanılmazsa sonunda azap gelirdi değerli kardeşlerim. Bu gerçeği Allah şöyle belirtti. Doğrusu onları denemek üzere dişi deveyi gönderen biziz. Salih'e şöyle demiştik. Onları gözetle ve sabret. İstedikleri mucize geldi. Kayadan çıkan bir dişi deveydi. Şaştılar. Salih'i aciz bırakmak istemişlerdi. Aciz kaldılar. Allah'ın sonsuz kudretinin eseri deve inanmalarına yetmedi. Salih aleyhisselam onlara şöyle dedi. Ey kavmim! Bu size bir mucize olarak Allah'ın devesidir. Bırakın onu Allah'ın toprağında otlasın, ona fenalık etmeyin, yoksa siz hemen azaba uğrarsınız. Hud suresinde ve Araf suresinde bu ifadelere yer verilmektedir. Değerli kardeşlerim, yine deve mucizesi hangi peygambere verilmiş bir mucizedir? İşte cevabı Salih aleyhisselam. Bu da karşımıza yarışmada soru olarak gelebilir. Mucize canlıydı, devamlıydı, göz önünde yaşamaktaydı. Meralarda otlamaktaydı. Sürüler kendisinden korkar kaçardı, susadı mı suyun hepsini yutardı. Semud milleti bu halden bizardı. Suyun kullanılması Allah tarafından şöylece esasa bağlandı. Hem onlara haber ver ki su aralarında nöbetledir. Herkes su nöbetinde hazır bulunmuş olsun. Yine Kamer suresinde bu ifadelere yer veriliyor. Salih aleyhisselam Allah'ın bu emrini Semud milletine şöyle duyurdu.
İşte mucize bu devedir. Kuyudan su içmek hakkı belirli bir gün onun ve belirli bir günde sizindir. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa sizi büyük bir günün azabı yakalar. Semud yurdunda su sıkıntısı vardı. Su aslında azdı. Mucize deve de suyun yarısını aldı, suya ortaklandı. Sapık yöneticiler toplandı, karara vardı. Salih Aleyhisselam'ı öldürecekler, inananları yok edecekler, deveyi keseceklerdi. Güçlerini deneyeceklerdi adeta. Durum gergindi, tehlikeliydi. Öldürme planını hazırlayan 9 azgın kişiydi. O şehirde yeryüzünde bozgunculuk yapan, düzeltmeye uğraşmayan 9 kişi vardı. Biz gece ona ve ailesine baskın verelim, sonra da onun dostuna ailesinin yok edilişinde bulunmadık, şüphesiz biz doğru söylüyoruz diyelim diye aralarında Allah'a yemin ettiler. Onlar bir düzen kurdular. Biz fark ettirmeden düzenlerini bozduk. Düzenlerinin sonunun nasıl olduğuna bir bak buyuruyor Allah-u Teala Neml suresinde. Salih'i öldürmediler. Amaçlarına eremediler. Müminlere zarar veremediler. Fakat deveyi kestiler. Devenin ayaklarını keserek öldürdüler buyuruyor Allah-u Teala Hud suresinde, Araf suresinde, Kamer suresinde, Şems suresinde. Devenin ayaklarını keserek öldürdüler. Pişman oldular. Yasağı çiğnediler, küfürlerine boyun eğdiler, bir an düşündüler, çıkış yolu bulamadılar. İmana eremediler. Salih Aleyhisselam'a küstahça dediler ki, ey Salih, eğer sen peygambersen bizi tehdit ettiğin azaba uğrat bakalım. İşte bunu kim söylüyor değerli kardeşlerim? Salih peygamberin kavmi. Azap istemek şaşkınlıkta son noktaydı değerli kardeşlerim. Onunla yüz yüze gelmek demekti. Salih Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Yurdunuzda 3 gün daha kalın. Bu yalanlanmayacak bir sözdür. 3 gün. 3 gün mühlet. Semud medeni bir millet, imansızların sonu dehşet mi? Dehşet. 3 gün mühlet aldılar. Salih Aleyhisselam onlardan yüz çevirdi ve ey kavmim, andolsun ki ben size Rabbimin sözünü bildirmiş, öğüt vermiştim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz dedi.
Azgınlık ve imansızlık gerçekten kötü bir durum değerli kardeşlerim. Sabaha karşı çığlık onları yakalayıverdi. Yaptıkları kendilerine bir fayda vermedi. Çünkü biz onların üzerine korkunç bir ses gönderdik. Hayvan ağılına konan kuru çalı çırpı ve otlar gibi oluverdiler. İşte bu cezaya uğrayan, müstahak olan, bir çığlıkla, şiddetli bir sesle yok olan kavim hangisiydi? Bu da karşımıza soru olarak gelebilir değerli kardeşlerim. Bunları şiddetli bir sarsıntı yakaladı, evlerinde çöküp mahvoldular. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Bilin ki Semud milleti Rabbini inkar etmişti. Bilin ki Semud milleti Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Hud suresinde böyle ifade ediliyor. Semud milletine doğru yolu göstermiştik ama onlar körlüğü doğru yoldan gitmeye tercih ettiler. Kazandıklarının karşılığı olarak onları alçaltıcı azabın yıldırımı çarptı. İşte Fussilet suresinde de böyle ifade ediliyor. Benim azabım ve uyarmam nasılmış? Evet, Semud milletini bir çığlık aldı götürdü. Fakat Salih Aleyhisselam'a ve inananlara ne olmuştu? Onlar kurtulmuştu. Selameti bulmuştu. Buyruğumuz gelince Salih'i ve beraberindeki inananları katımızdan bir rahmet olarak o günün rezilliğinden kurtardık. Doğrusu Rabbin pek kuvvetli ve güçlüdür buyuruyor Allah-u Teala Hud suresinde ve Neml suresinde. Semud milletinden geride kalan şuydu değerli kardeşlerim, çökmüş bulunan evler ve alınacak bir seri dersler, ibretler. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte değerli kardeşlerim, bu dersimizde de Salih Peygamber'in kavmiyle olan tevhid mücadelesini dikkatlerinize sunduk. Allahu Teala hepimizi geçmişte yaşananlardan ders alan, istikametini buna göre düzelten, sırat-ı müstakim üzere yürüyen kullarından eylesin. Hoşça kalın.
Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.